Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte altına koş Tom oynayacağız. Biliyorsunuz ki ben buz gibi Tom'daydım, yani Çınar'ın diliyle kış Tom'daydım. Neon Angela'ya geçtim. Yakında inşallah Havalı Hank'ın evine geçeceğim. Şimdi burası sokaklarda dolaşıyorsun gece diyordu. Bu çok saçma bir bölüm. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu sefer şeylerin zamanı doldu. Neylerin? Neylerin arkadaşlar? Ben size soruyorum. Neylerin? Şeylerin, neylerin, keylerin, teylerin. Şimşek kirazlıların diyorum işte ya. Şimşeklerin süresi doldu. O yüzden de uzay mekiği geldi. Şu an siz izlediğinizde başka bir şey çıkmış olabilir. Ben bunu bilemem. Çünkü şu an ben eski zamanda oynuyorum size göre. Siz ne zaman izlersiniz? Belki bugün ya da hala bu uzay mekiğinin olduğu bir günde izlersiniz. Bilmiyorum. Ya da bir tane izleyip diğerini tekrar izleyebilirsiniz mesela. Bilmiyorum şu anlık. Durun bakın. Ay şu da yapmak istiyorum ama alamıyoruz maalesef. Arkadaşlar bunu almak çok uzun sürecek. Aa, taramalı tüfek. Tüfek. Olmuyor. Hıh deme, hıh deme. Sana bir şey demiyorsun. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, böyle. Tamam say. Dal. Bagar be üstüne da. Şimdi boş verin. Şimdi bizim şu kumsalı şuradaki şeyi yapmamız gerekiyor. Bir de şurayı yapmamız gerekiyor. Bize 40 tane şu şeyden, şu çocuktan toplamamız lazım ya da çarktan da toplayabiliriz. Bilmiyorum. Arkadaşlar bunu neden gece yapmışlar? Ya da böyle şey olabilirdi mesela, aylar çökmüş olabilirdi. Çok kötü olmuş. Bence. Arkadaşlar ben Neon Angela'yı sevmedim.
Gol! Aa! Bu çığlık atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben izlerken çok severim. Keşke daha uzun yapsaydım dedim. O yüzden bugün 12 dakikalık profesörümüz yaptım. Da garbe üstüne garbe uslanmıyor mu? Gelsen kalbi anlat. Aa, sesim bozuldu.
Darbe üstüne darbe uslanmıyor mu?
Gelsen onu anlat kalbe. Yürüyorum. Unutuyorum, boş verin ya. Sevmiyorum zaten. Da darbe üstüne darbe uslanmıyor mu? Ne yazık ki çok şükür markası gözüküyor. Gözüküyordu, inşallah görmemişsindir. Üstüne darbe uslanmıyor mu? Bana hiç büyük ikramiye çıkmadı. Ya onun sağındaki ya solundaki çıktı. Yaşasın 30, 30 üstüne 30. Uslan 30'dur. Ne oldu? Keşke 110 tane şeyim olsa. Ama hiçbir şey vermiyormuş. Çınar öyle dedi. O yüzden hiç tıklamıyorum arkadaşlar ben ona. Gelsen onu anlat kalbe. Yürüyorum önümde gibi darbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor mu? Gelsen onu anlat kalbe. Yürüyorum. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor mu? Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor mu? Hadi bakalım bir kere yarış yapalım. Biz kazanacağız. Şu çizgiye hiç bakmayacağız. Yoksa o hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar bunu Türkiye için yapıyorum. Bu sesin çıkmasından mı? Şu an her umurumda değil.
Bunu bilerek yapmıyorum. Bunu cidden bilerek yapmıyorum. Olsun, yine de para kazanıyoruz değil mi? Arkadaşlar olur mu? Ya arkadaşlar. Bugün Çınar oynayamayacakmış. O yüzden ben varım karşınızda. Kaskağında ne oluyor sadece bu sefer? Şu an dudağımı söküyor. Direkt ikinci doğdum he. Vay, bu sefer birinci oldum. Yaşasın. Ciao. İlk %50'yim. Küresel. Ta haftalıkta player var. Bir şey söyleyeceğim.
Küresel yani dünyada birinci olan haftalıkta da birinci olmaz mı? Ama ne saçma bir şey. Hava durumu. <laughs> Dagar ve güz. Neyse hadi oynamaya devam edelim. Şunu alacağım bir kere. Görmeyin diye uğraşıyorum. Aman reklam değil, herkes biliyor işte. Ay. <laughs> Çok çirkin gözüktü. Sürekli. Bunun için mi? Ben zaman kaybettir ya bunlar. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Bunu Türkiye için yapmıyorum çünkü zaten kaybedeceğiz. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Kim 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 kim? Yo a da ta pa ta. Duruyor temizleyeyim bari. Anca. Da da. Görüyor musun? Ben buna gıcık oluyorum. Neyse hadi oynayalım. Dayışko geldi. Ama video çekiyorum. Dayışko! Video çekiyorum. Herhalde duymaz, bilmiyorum. İşte bunun için bakın ben normalde çabucak harcıyorum. Ama böyle hemen pişman oluyorum. Keşke harcamasaydım bak. Ne oldu? Bak gördün mü işte şöyle böyle oldu. Max'lı mı? Keşke burada şöyle müzik olsa. Neyse arkadaşlar, eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.